Afganistan'da Taliban yönetimi yine tartışmalı bir karar aldı. Ülkede televizyonda insan ve hayvanların görüntülerinin kullanılması yasaklanıyor. İki televizyon kanalı kararı uygulamaya başladı.
Televizyonda artık insan ve hayvan görüntüleri yayınlanamayacak. Afganistan'da Taliban yönetimi yine çok tartışılacak bir karara imza attı. Erdem'in Yayılması ve Kötülüğün Önlenmesi Bakanlığı, kalbi olan nesnelerin artık televizyonda gösterilmemesi talimatı verdi. Kararın gerekçesi, insan ve hayvan görüntülerinin gösterilmesinin şeriata uygun olmaması. Kararın kademeli olarak tüm ülkede uygulanacağı açıklandı. Ülkenin kuzeyinde iki televizyon kanalı talimata uyarak yayınlarından insan ve hayvan görüntülerini çıkardı. Kanalın logosu üzerinde spikerin konuşması gösterilirken sadece doğa görüntüleri ekrana yansıtıldı. Taliban Ağustos ayında da kadınların toplum içinde duyulacak kadar yüksek sesle konuşmasını yasaklamıştı. Kadınların sokakta yüzlerini göstermesine ve berberlerin sakal tıraşı yapmasına da yasak getirilmişti. 15 Ağustos 2021'de Afganistan'ın yönetimini ele geçiren Taliban, geçen süre içinde kadın haklarını sistematik olarak kısıtlayan bir dizi karar almıştı.